Bu kestiğimi oradan devam edebileyim arkadaşlar. Ailemi kaybettim. Kimse beni sevmiyor. Buradan gidemem sanırım. Sen de önüme gelip durma be. Manyak mısın örümcek? Sanırım bu yoldan gitmek zorundayım arkadaşlar. Tamam. Buradan atladım şöyle yavaş. Dikkatli ol büyük göz. Bunu yapacaksın. Allah tamam ne geçmeyi başardım arkadaşlar. Ailem gerçekten çok aç arkadaşlar. Hiç yemek yok buralarda. Olamaz, sen de kimsin?
Gerçekten yanılıyorsun. Benim kim olduğuma dair hiçbir fikrin yok mu? Ben Squid Game'deki adamlardan birisiyim. Sanırım senin ailen yok. Bakacak kimsen de yok. Gel bizim ailemize katıl. Sen de bizim ailemizden ol. Ne dersin? Gerçekten de güçlüyüz. İnsanları oyunumuza davet ederek bizim ailemizden bir parça olacaksın Bebek Göz. Olmak ister miydin?
Bilmiyorum. Siz insanlara kötülük yapıyorsunuz. Sizin ben kötülük olan ailenize katılmak istemem. Arkadaşlar burada sizler de videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, tüm nişanlayı unutmayın. Bunları yapın arkadaşlar. Çok güçlü bir aileyiz.
Sana bir soru sordum. Yeter artık, sorumu cevapla. Yoksa gideceğim buradan. Ailen hiçbir zaman olmayacak. Yetim bir çocuk olarak kalacaksın bebek göz. Sana burada bir şans tanıyorum. Sana tanıdığım bu şansı güzel kullanmalısın.
Bir kere benim babam var. O var, tamam mı? Sana ihtiyacım yok, tamam mı? Anladın mı beni?
Banu var, gerçekten yanılıyorsun bebek göz. Sana bir şans tanıdım. İşte burada. Katılmak istersen hala ama hala şansın var. Benden sana söylemesi. Şimdi bebek göz, ben buradan gideceğim. Eğer katılırsın, katılmazsın. Bu beni ilgilendirmez. Bu maskeyi taktığın andan itibaren bizden birine dönüşürsün. <laughs> Yani insanları oyuna davet edersin. Şimdilik gireceğim. Kendine iyi bak bebek göz, tamam mı? Senin yanına tekrardan uğrayacağım. Ama güzel bir şekilde uğrayacağım. Bay bay.
Var mı? Arkadaşlar gitti adam vallahi billahi burada maske verdi bana. Bu maskeli birazcık gerçekten çok değişik. Eğer bu maskeyi takarsam arkadaşlar Squid Game adamlardan biri olacağım. Sanırım arkadaşlar köye geri dönmem lazım. Köye geri dönersem orada birisi bana bakabilir. Ya da en kötü arkadaşlar Squid Game'in ailesine katılacağım. En kötü ama bakın en kötü. Yoksa onların ailesine katılmak istemiyorum. Tamam değil. Sanırım arkadaşlar ay benim yani köyü bulmama yardımcı olabilir. Bu tarafa doğru gideceğim. Benim sabahtan beri yürüyorum arkadaşlar, geceden beri. Hala şimdi yani anca varabildim köye. Bu köyde arkadaşlar anılarımın olduğunu hatırlıyorum. Ama arkadaşlar ailem bu köyden taşınmış. Polis amca bakar mısın?
Tamam, şu anda önemli bir görevdeyim. Ne oldu çocuğum, söyle bakın.
Benim birazcık karnım aç da. Bana yemek ısmarlayabilir misin?
Gerçekten dilenci çocukları sevmem. Çabuk buradan kaybol, seni bir daha gözüm görmesin, tamam mı? Yoksa seni yetimhaneye yollarım.
Yetimhaneye mi? Tamam polis amca. Hemen gidiyorum ben. Arkadaşlar yine her zaman gibi açlıkla birlikte bitirdim. Şimdi arkadaşlar kalacak bir yer buldum kendime. Hemen sizlere burayı göstereceğim. Bir adamın garajı. Şimdi arkadaşlar içeriye gireceğim. Tamamdır. Hop şöyle kapatalım bakalım. İçeride arkadaşlar beni kimse bulamaz. Rahatsız edemez. Çünkü dışarıdan açılan bir şey. Şöyle arkadaşlar buraya bir kamp ateşi kuralım. Tamamdır. Yakacağım şimdi. Gerçekten üşümüşüm arkadaşlar. Hayatım boyunca böyle artık yaşamaya devam edemem. Arkadaşlar senin benim bu maskeyi takmam lazım. Ama henüz kararında da emin değilim.
Tamamdır. Sabah olduğunda bunu arkadaşlar iyice bir şekilde karar vermiş olacağım. Hatta arkadaşlar kararımı ver. Ondan sonra tabii ki ben de onlardan biriyim arkadaşlar. Squid Game ailesindeyim. Görüyor musunuz? Gerçekten de bunu özlemişim. Squid Game ailesine ilk katılmışım. O yüzden yarın sabah olduğu gibi işime yani görevime başlayacağım.
Çocuğum bizi neden buraya topladın? Bir şey mi anlatacaksın?
Ne var lan çocuğum, niye bizi buraya çağırdın? Bir şey mi anlatın önemli?
Vallahi bir şey diyeyim mi? Bence bir şey anlatacak gerçekten de. Çünkü bu mor kıyafetler bana bir yerden tanıdık geliyor. Hem de kare kafası var. <laughs> Değişik birine benziyor ha. Anlat bakalım çocuk, ne anlatacaksın? Şeker mi vereceğim bize?
Hayır arkadaşlar, sizlere şeker vermek için değil başka bir şey için buradayım. Oyunumuza sizi davet ediyorum. Buyurun, Squid Game kartlarımız işte tamamıyla burada. Sen de katılmak ister misin?
Squid Game mi?
Squid Game doğru bildin. Aynen öyle. Oyunumuza katılırsanız gerçekten milyarder milyoner olabilirsiniz. Benden size söylemesi bu kadar arkadaşlar. Al bakalım sen de. Güzel. Eğer katılmak isterseniz bu yani kartın arkasındaki numaradan bana ulaşabilirsiniz. Bu kadar da arkadaşlar. Şimdi ben ortadan kayboluyorum. Eğer gelmek isterseniz bugün gece 12'de gelecek arabaya bineceksiniz. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı ya, anlaşıldı, merak etme. Aynen öyle birader, vallahi anlaştık ya, ben katılacağım kesin vallahi, paraya ihtiyacım var, kirayı ödeyemedim.
Ben çocuğuma oyuncak alacaktım ya. İyi oldu bunu katılım gerçekten de.
Güzel. Akşam 12'de burada olun. Arkadaşlar ilk günüm bayağı bir şekilde başarılı şekilde tamamladım. Gerçekten çok mutluyum. Aileden birisi olmak beni arkadaşlar güzel birisi yaptı. Bildiğiniz arkadaşlar bu kostüm işini buraya koydum. Burada bekliyor. Şimdi kapıyı kapatacağım.
Ne? Dur, o kapıyı kapanma. Seninle birlikte konuşacaklarımız var. Biz Squid Game ailesinden geliyoruz. Sen bizim ailemizin en küçük bireyisin. Aynen öyle. Şimdi arkadaşımın söyleyeceklerini dinle. Sana hediyeleri var, görüyor musun? Para, hediye, elmas, yemek, her türlü şey bizde var kardeşim. Bize sadık olduğun sürece beslenebilirsin. Hatta benim de içimden bir iyilik geldi. Ben de sana ruby vereceğim. Ailemizin en küçük bireyi.
Hadi gitmemiz lazım artık.
Tamam, hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Sen git, ben gidiyorum. Bir iki daha nasihat vereceğim. Tamam, ben gidiyorum hadi. Hadi bakalım. Kendine iyi bak. Hayatın boyunca bizden birisi ol. Ailemizdeki üyeler seni seviyor.
Öyle o da neydi arkadaşlar öyle? Bir dakika, benim Squid Game ailesinden olduğum arkadaşlar herkes tarafından biliniyor sanırım. Ünlü olmuşum demek ki. Tamamdır. Kapıyı kapatalım. Telefon görüşmelerini yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Lokasyonları bildireceğiz. Biliyorsunuz Squid Game'deki adamları arabayla birlikte alırız arkadaşlar oyuncularımızı. Böyle kartları arkadaşlar herkesin evine postladım. Sizce arkadaşlar ben Squid Game ailesinden olmam iyi bir şey mi? Lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın. Belki oyun yöneticisi falan olurum. Olmam mı arkadaşlar? Olmam yok mu vallahi ya? Ol yazın yorumlarda, vallahi olacağım. Yemin ederim olacağım. Olarak gece yarısına arkadaşlar 2 dakika kaldı. Herkes sanırım görmüş oldu gelmiş. Aa, ben atımı da getireceğim ya, olur mu? Hayır, atını getiremezsin. Kişisel eşyalarınızın hepsi toplanacak. Merak etmeyin. Geri oyun sonunda vereceğiz hepsini. Ama ondan önce güvenlik amacıyla telefonlarınızı, kişisel bilgilerinizi, kartlarınızı, cüzdanlarınızı, her şeylerinizi çıkarın. Ondan sonra dışarıya atın.
Abi vallahi bıraktım ya. Yemin ederim diyorum sana.
Kardeşim bundan sonrası gerisini biz devralırız. Sen şimdi ortalıktan kaybol,
tamam mı? Aynen öyle. Sen git bakalım bebek göz.
Bebek göz mü? Onun ismi bebek göz mü?
Hayır, bebek göz değil, yanlış duydunuz siz ya. <laughs> Neyse, kaybol lan buradan hadi bebe.
Tamamdır, kaybolun bakalım hadi buradan.
Arkadaşlar olamaz ya. İsmi Öldü. Senin kim olduğunu söyleyeceğim babama, merak etme. Birazdan arkadaşlar oyunun yöneticisini arayacağım. O arkadaşlar kimse, benim ismimi söyleyen kişi, onun işini bitireceğim. Tamamdır. Şöyle hemen eve ulaşmam lazım bir an önce. Merhaba. Kiminle görüşüyorum şu anda?
Söyle bakalım kiminle birlikte görüşmek istemiştin? Ben oyunun yöneticisiyim. Size nasıl yardımcı olabilirim acaba? Bu numaraya nereden ulaştınız? Kimsiniz? İsminiz nedir?
Oyun yöneticisi merhaba. Benim ismim Bebek Göz. Sizin oyuncularınızdan 28 numaralı gardiyan benim ismimi daha önce açık olarak ifşa etti herkese. Onu ne yapacaksınız?
8 numara değiştin değil mi evladım? Tamam, bu durum ben halledeceğim. Merak etme. Sen yeni katılan şu ünlü çocuk bebek göz olmalısın sanırım.
Evet, doğru bildiniz. Evet, benim o, benim, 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 benim.
Tamam güzel, merak etme. Bundan sonrasını ben halledeceğim. Garajın önüne gel. Merak etme evladım. Şimdi garaj kapısını açıyorum. Yanına geldim, seninle birlikte konuşacağım. Demek ki ünlü çocuk sen olmalısın. Güzel, mükemmel. Bayağı bir küçük alanda yaşıyorsun. Burada bunları başarabiliyorsan sen benim yanımda gerçekten de başarılı olursun diyorum. O yüzden geleceği gördüm. Büyük ihtimalle senden adam olacak. Tahminlerim iyi yönde olacak. Diğeri ise ölecek.
Tek bir aslında onu öldürecek misin? Olamaz. Böyle bir şey yapmamalısın. O kötü birisi değildir o kadar, tamam mı?
Haklısın, onu öldürmeyeceğim. Daha da kötü şeyler yapacağım. Aklımda 10 numara planlar var. Ama ondan önce senin burada yaşadığın delileri buradan yok etmemiz lazım. Burada yaşadığını birisi anlarsa hayatın önemli derecede tehlikeye girebilir. Tamamdır. İlk başta şunları kırmaktan başlayalım. Telefon görüşmeleri, şu yani kostümler. Bunu da kır bakalım. Beni takip et. Artık burada yaşamayacaksın. Benimle birlikte yaşayacaksın evladım. Yani yeni babanla.
Yeni baba mı? Olamaz. Baba dedi. Babacığım. Senin geldim arkadaşlar. Burada benimle birlikte konuşacaklarmış şimdi. Merhaba. Hanginizdi daha demin benimle konuşan?
Kendim bebek seninle birlikte konuşan daha demin. Grubun diğer üyeleriyle birlikte seni tanıştırmak istiyorum. Birazdan sen de bizim gibi geleceksin. Sen de bir oyun yöneticisi olacaksın. Bizim aramızdan birisi. Ailemizin en üst güçlü katmanı. Çünkü sen bunu hak ediyorsun bebek köy. Aynen öyle bebek göz. Bunu gerçekten hak ediyorsun. Azimle birlikte çalıştın. Sonunda başarıya ulaştığın görmüş olduğun gibi. Seni gerçekten tebrik ederim. Aynen öyle. Ben de tebrik ederim seni. Aramıza hoş geldin. Hoş geldin kardeşim. Aramıza hoş geldin.
Teşekkür ederim de. <laughs> Birazcık korktum yani gerçekten de şimdi ben de sizin gibi mi olacağım? Sizin gibi giyineceğim. Ay, çok heyecanlandım gerçekten de. Tamam değil. Otobüse binmeden önce onun yerine gitmek istiyorum. Giyinebilir miyim?
Tabii ki de yaklaş bana. Seni giyindireceğim. Yaklaş, yaklaş, yaklaş. Ya arkadaşlar ne oldu bana? Şuna bakın. <laughs> Ben de arkadaş oyuncusu oldum. Tamam değil. Ailenizden bir olduğum için gerçekten gurur duyuyorum. Beni sahiplendiğiniz, beni evlat edindiğiniz için de gerçekten de teşekkür ederim. Hepinizi öptüm. Gidiyorum ben. Arkadaşlar bir an önce yetişmem lazım. Otobüs kalkmadan bakalım nasıl tepki verecekler.
Ne diyor valla, oyun yöneticisine benzer birisi bu. Lan oyun yöneticisi bu kadar küçük müydü? Bilmiyorum da valla daha demin bir tane büyük adam gelmişti, onlara benzemiyor.
Merhaba arkadaşlar, sanırım herkes hazır. Otobüslere binmek için bütün eşyalarınızı verdiğiniz gibi. Tamam, bakalım şöyle saklayan birileri bir şeyler var mı?
Yok gibi. Tamamdır. Herkes hazırsa o zaman otobüslerimize binelim. Oyun şimdi başlıyor. Arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geldik. Şu anda solda ve sağda iki adet birbirinden güzel videolar çıktım. Squid Game ailesi beni evlat edindi, sahiplendi. Solda ve sağ çıkan tıklamayı unutmayın. Tıkla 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 tıkla. Solda ve sağda iki adet birbirinden güzel videolar var. Tıkladınız mı arkadaşlar? Kesinlikle tıklayın. Bakın arkadaşlar, tıklamazsınız vallahi çok üzülürüm. Maskemi çıkartır, herkese kendimi gösteririm arkadaşlar. Herkes benden korkan. Neyse, soldaki videoyu tıkla. Ortadan kanala abone ol. Beni açtığımın işaretli. Ben Bebek Göz. Hepinize arkadaşlar iyi günler dilerim. Hoşçakalın ve bay bay.